Merhaba hanımlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmanızı rica ediyorum hanımlar. Hemen bugün harika bir modelle sizlerleyim. Ee, modelimin tanıtımını yapmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yaprağıyla, dalıyla, çiçeğiyle çok hoş bir model. Ee, evet, görmüş olduğunuz gibi bir parçasını hazırladım. Alt zeminini de zaten birlikte yapmıştık hanımlar. Bir önceki videolarımda mevcut. Evet, dalını ve yaprağını da yakından göstererek hemen modelime başlamak istiyorum. Evet, iki dağımın arası hanımlar on altı gözlemeden oluşmakta ve altıncı gözlemeye ipimi sabitliyorum. Evet. Buraya altı zürafa yapacağız hanımlar. altı adet gözleme yapacağım. Çiçeğimin alt zeminini oluşturmak için alttaki ipimi de yürütüyorum ki arada bir boşluk olmasın, bir bütünlük sağlasın. Evet, altı adet gözleme yaptım. Tekrar ipi başa alıyorum. Eksilterek devam edeceğim. Evet hanımlar, e, bu e, havlu kenarımın alt zemini, e, dağlarının arasını ayarlaması, her şeyi bir önceki iki adet videomda mevcut. Yani sıfırdan başlayarak bu hale getirdik. Evet, e, üçüncü sıramı da dört gözleme olarak hazırlıyorum. Evet, küçük bir düzeltme yaparak alt zemini tamamladım. Evet, tekrar ipimi ilk baştaki gözlemeye sabitledim ve yaprağımı buraya hazırlayacağım hanımlar. dört adet gözlememiz var, vardı. Her bir tanesini bu sırada kullanacağım. Başlara yaprak, ortalara da dallarını hazırlayacağım. Evet, üç pırpır yapıyorum. Evet, boylarına dikkat edelim. Hemen birinci pırpırıma ipimi sabitliyorum ve bir artırma yapıyorum hanımlar. Evet, ikinci gözlememi de yaptım. Bir artırma da ortaya yapıyorum.
Ve tabii ki de son, bir artırma da sona. Başta, ortada ve e, sonda artırma işlemini yapıyorum. Bu sadece birinci sıra için geçerli hanımlar. Evet, bu şekilde hemen tekrardan başa ipimi sabitledim. Bu sırada başta artırmamız yok. Sadece e, ortadan bir artırma yapacağım. Evet, ortadan bir artırma yaptım ve düz devam ediyorum. Artırma işlemimiz bu kadar hanımlar. Ee, bir sonraki sıralarda hemen devam ediyorum ve e, artırma işlemim yok dediğim gibi düz devam edeceğiz. Evet, çok gösterişli güzel bir yaprak. Oyalarımda da sık sık kullandığım bir e, yaprak modeli. Evet, havlu kenarında da birazcık büyüterek uyarlama yaptım ve güzel olduğunu düşünüyorum hanımlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, eksiltmeye devam ediyorum. Evet, son gözlememi de yapıp sıfırlayacağım hanımlar. Sıfırlayıp hafif bir form veriyoruz hanımlar. Evet, bu şekilde yaprağımız oluştu. Evet, ipimi kesmiyorum. Ee, her sıraya bir düğüm atarak aşağıya kadar indireceğim. E, bu yaprağımızın daha sağlam durmasını, daha bir bütünlük e, sağlamasını kolay bir şekilde diğer dalı da e, yapmamızı sağlayacak. Evet, aşağıya indim. Hemen ikinci gözlemeye geçiş yapıyorum. Evet, burada dört gözlememiz vardı. Her bir gözlememize bir işlem yapacağım. Evet, buraya da dalımı başlayacağım şimdi hanımlar. Evet, ipimi tekrardan taktım. Evet, üç e, pırpırla dalıma başlıyorum. Bu pırpırlarımız e, yaprakta yaptığımız pırpırların yarısı kadar olursa yeterli olacaktır. Uzun pırpır yaparsak bükülür. E, çok da minik değil de e, oyalarda kullandığımız, yazma oyalarında kullandığımız pırpır büyüklüğünde bir pırpır yapacağız. Evet, yanlış bir düğüm attım. Hemen düzeltiyorum. Evet, üçüncü pırpırımı da tamamlıyorum.
Bu şekilde boyu bu kadar olacak. Evet, ipimi başa birinci pırpıra sabitledim. Evet, sadece ortadan artırma yapacağım. Evet, ortadan artırarak e, boyunu ayarlayacağım hanımlar. Eni bu şekilde. Bu şekilde ilerleyecek. Başta ve sonda çift düğüm atarsak hanımlar, e, ben biraz anlatım yaparken unutabiliyorum bu detayı. Siz unutmayın. Başta ve e, ortadaki düğümlerimizi havlularda özellikle çift düğüm atmamız gerekiyor ki bükülme olmasın. Büyük parçalar olduğu için e, kullanım esnasında bükülebilir. Evet, sizler çift düğüm atın. Ben de normalde çift düğüm atıyorum ama video çekerken unutabiliyorum. Bu detaya dikkat edin hanımlar. Evet, ortadan artırma yaparak dümdüz devam ediyorum. Kolaylıkla yapabileceğiniz bir dal modeli hanımlar. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Ee, yaklaşık bir ilk başladığım e, üçlü pırpırı saymıyorum hanımlar. E, aşağı yukarı on dört sıra bu şekilde devam edeceğim. Evet, bu çiçeğimi on dört sıra yeterli olacaktır. Evet, ben hemen devam edip tamamlayayım hanımlar. Evet, bitmiş hali de bu şekilde hanımlar. Görmüş olduğunuz gibi sapasağlam, çok güzel. Hemen elimle küçük bir form veriyorum. Bakın hemen formunu aldı. Evet, diğer tarafını da aynı şekilde tamamlayıp hemen geliyorum hanımlar. Evet, diğer tarafını da e, havlu dantelimi elimde çevirerek yapıyor, yaptım hanımlar, hazırladım. Bu detayı unutmayın. Hemen açık bir yeşil kullanarak kenarlarına minik detaylar yapacağım. Yaprağıma bir şıklık katması adına. Evet, küçük küçük pırpırlar yapıyorum. Ee, bunu pırpırları hanımlar ilk artırma yaptığım sıradan başlıyorum. Evet, bu şekilde devam edeceğim. Yani e, her aşamasını sizlere göstermek istiyorum. Biraz videom uzunca olmuş olabilir ama e, yeni e, başlayan, bu işlere yeni başlayan arkadaşlarıma kolaylık olsun diye Kısa kısa değil de e, uzunca bir anlatım yapmak istedim. Evet, inşallah sizlere faydalı, faydalı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, minik pırpırlarımıza devam ediyorum. Ve en e, üstte sıfırladığım noktaya da bir adet yapacağım. Evet, renk tonlarında bu şekilde açıklı koyulu kullanırsak çok güzel olur. Bunu sadece yeşille değil, toprak renkleriyle, kahverengiyle de yapabiliriz bu dallarımızı. Evet, hemen e, birinci artırmadan başlayıp dört sıra sayıyorum ve oraya ipimi sabitliyorum hanımlar. Dördüncü sıraya ipimi sabitleyeceğim. Buraya minicik bir e, dalıma budak yapacağım. Hem e, aradaki boşluğu kapatacak hem de güzel şıklık katacağını düşündüm. Denedim, çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de beğenirsiniz bu minik detayları. Evet, iki pırpır yaptım. Hemen üzerine ipimi sabitliyorum ve eksiltiyorum. Tek pırpır şey gözleme ile sıfırlıyorum ve bitiriyorum. Çok basit ama e, güzel bir şıklık katacağını düşündüm. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Evet. Birinci dalımdaki e, budağım dördüncü sırada. İkinci dalımdaki de hanımlar yedinci ya da sekizinci sıra uygun. E, yedinci sıraya ben yapacağım şimdi. Minik bir budak yapıyorum dalıma. Diken de olabilir diyebiliriz buna. Güllerde dikenler olur minik minik. O şekilde küçücük bir detay. Evet, iki pırpır yapıyorum. Birinci pırpırıma ipimi sabitleyip bir gözleme ile bitireceğim. Evet, çok tatlı olduğunu düşünüyorum hanımlar. Evet, küçük dikenlerimiz, küçük budaklarımız. Hemen açık bir renk, açık yeşilimi alıyorum. Ee, budaklarımızı yaptığım pırpırın üzerine hanımlar. Birinci pırpıra.
Bir adet minicik bir pırpır yapacağım. Bir tane. Açık rengim bir tane. E, koyu renk iki adet, iki adet pırpırla oluşmakta. Evet, bir pırpır yaptım ve üzerine ipimi sabitleyip çift düğümle keseceğim. Evet, bu kadar basit. Çok güzel oldu bence. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, diğerini de hazırladım ben. Bakın çok güzel. E, bu dalı yaprağı her modelde rahatlıkla kullanabilirsiniz hanımlar. Evet, hemen çiçeğime geçiyorum. üç gözlemeden oluşmakta olan dalımın birinci gözlemesine ipimi sabitledim ve bir yuva hazırladım. Genişçe bir yuva. Evet, tekrar başına ipimi geçiş yapıyorum. Burayı iki kat kullanacağım. Evet, e, aynı boyda hanımlar. Burada dikkat ediyoruz bu pırpırlara. Biraz büyükçe, yani orta boy bir pırpır yapıyorum. Ee, aynı boy olmasına dikkat ederek devam ediyorum. Evet, bu şekilde devam edeceğim. on iki adet pırpır yapacağım hanımlar. Evet, boyları eşit olsun diye dikkatli bir şekilde yapıyorum. Dediğim gibi toplamda on iki adet pırpır yapıyor, yapacağım. Evet, bu şekilde diğerlerini de hemen yapayım. Evet, on iki pırpır yaptım ve sondaki pırpırıma ipimi sabitleyeceğim. Evet, her bir pırpıra bir düğüm atarak minik minik gözlemeler yapıyorum. E, bu gözlemelerin ara mesafesi eşit olmalı hanımlar. Evet, bunu çevirerek de yapabilirsiniz ama ben geri geri gitmeyi daha kolay e, olduğunu düşünüyorum. Çevirerek de yapabilirsiniz bunu. Sağdan sola gidiyorum şu an hanımlar. Bir kafa karışıklığı olmasın. E, bunu, bunu yapamayan arkadaşlar dediğim gibi elinizde danteli çevirerek daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, burada on bir adet e, gözlememiz oluştu hanımlar.
Evet, görmüş olduğunuz gibi hemen ikinci sırasına da bir e, zürafayla bir gözlemeyle başlıyorum ki on bir sayımı koruma adına artırma olarak da düşünebilirsiniz. Sadece başlarda ama artırma yapacağız. Evet, düz devam ettim. Evet hanımlar, sonuna geldim. Ee, tekrardan bir sıra daha geri gideceğim. Tekrar bir artırma yapıyorum. on bir sayımı koruyorum hanımlar. Çevirerek de yapabilirsiniz dediğim gibi. Evet, geri geri gitmek biraz bana e, zor gelebiliyor ama yine de hoşuma gidiyor bu şekilde yapmak. Sağdan sola. Normalde e, ben soldan sağa doğru yapmayı tercih ediyorum. Elim e, o yöne alışkın ama bu da bana bir değişik bir işlem yapıyormuşum gibi geliyor. Evet, bu şekilde dediğim gibi devam ediyorum ve başa geliyorum. Evet, üç sıradan oluşan bir işlem yaptım şu an. Ee, evet, hemen birinci gözlemeye üç adet pırpır yapıyorum hanımlar. Boylarının dikkat ediyorum. Aynı olmasına dikkat ediyorum. Evet, bir e, biraz el oyalayıcı bir model ama sonuç e, çok güzel oluyor. Evet, üç adet pırpır yaptım ve her bir tanesini iğneme alarak topluyorum. Buraya minik bir badem yaptı, yapıyorum. Evet. Hemen birinci pırpırımı üzerine birinci pırpırımı yapmadan direkt e, dağımın üçüncü sırasındaki sinek kanadına bir ekleme yapıyorum hanımlar. Aradaki e, pırpırın mesafesine biraz dikkat ederek Düğümü sıkıştırdım ve devam ediyorum. Bu ekleme işlemi e, sağdaki çiçekte de soldaki çiçekte de e, mevcut olacak. Evet, üç pırpır yaptım. Bir öndeki e, gözlemeye şimdi iniyorum. Dibine değil de bir öndekine iniş yapıyoruz hanımlar. Tekrardan üç pırpır yapıyorum. Evet, ipimi biraz uzun tuttuğum için dönebiliyor. Evet, tekrardan tek tek iğneme alarak topluyorum. Bir badem hazırlıyorum. Bademimin üzerine de minik pırpırlarla süslemesini yapıyorum. Evet, üç adet pırpır yapıyorum. Evet, bu şekilde tekrar öne indim. Öndeki gözemeye. Bu işlemi bu şekilde devam ediyorum son sıram olarak. Evet, sanki iki sırayı iki sıra gibi görünüyor ama iki sırayı aynı anda yapıyormuş gibi bir işlem. Çok güzel oluyor hanımlar. Evet, üç pırpır yaptım, topluyorum. Bir badem oluşturdum üzerlerine. Minik detaylarını da hazırlayayım. Evet, bu bademlerimiz e, toplamda on adet olacak hanımlar. on bir adet olmasın. Kenardakini e, en son indiğimiz ipi olduğu yere bir tane daha yapmıyoruz. Çok e, fırfırlı duruyor bu, bu sefer. E, on tane yeterli. Evet, bu şekilde devam edeceğim hanımlar. Sonuna gelince yine birlikte devam edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi çiçeğimi tamamladım. Diğerini de hemen ben yapıp geleceğim. Evet hanımlar, diğer çiçeğimi de hazırladım. Videomu fazla uzatmama adına. Evet, hemen tohumumu da size e, nasıl yaptığımı göstereyim. Ortadaki dalımın ortasındaki gözemeye sarı ipimi hemen sabitliyorum.
Küçük bir pırpır yapacağım. Evet. Hemen pırpırımın içerisine ipimi sabitledim ve evet buraya bir sık iğne yapacağım. Kör düğüm de diyebiliriz buna. Evet, çift dolayarak yapıyorum. Sağdan sola çift doladım. Biraz göze gözüksün diye boyutlu bir e, tohum. Evet, bu inişimize dikkat edelim. E, aynı boyda olsun yaptığımız gözlemeler. Evet, tekrar üzerine aldım. Evet, tekrar bir düğüm attım. Aşağıya ipimi alıyorum. Tekrar üste alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar aşağıya ipimi sabitliyorum. İndiğim e, ipin tekrar içerisine. Yani ayrı ayrı gözleme değil de bu şekilde devam ederek bir tohum hazırlıyorum. Brezilya nakışında kullanılan bir teknik bu hanımlar. İğne oyasına da çok güzel yakıştı. Bu modelle ilgili güzel bir e, oya çalışmam da var, bir birkaç video e, geride. Merak edenler bakabilir. Evet, bu şekilde tohumumu hazırladım. Çok da kullanışlı ve şık bir tohum. Hemen düzelterek bakın nasıl modeli e, dantelime bir şıklık kattı. Evet, bu şekilde hanımlar. Ee, evet, diğer ortadan da e, ekleme yaptım. Diğer e, sağ taraftan da eklememi yaptım hanımlar. Bunları e, ikinci çiçeğimizi yaparken hazırlıyorum. Evet, ip numaralarım e, e, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ip numaralarımı da göstermek istiyorum. Bakabilirsiniz. Tabi sizler de istediğiniz renkte yapabilirsiniz hanımlar. Evet, diğerlerini de hazırlayıp videoma burada devam ediyorum. Hanımlar, bitirdim. Evet, bu tam bir bir haftamı alan bir çalışma oldu. Bakın ne kadar güzel, harika bir çalışma oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz diyorum. Evet, altıyla, dağlarının ayarlamasıyla, e, dalıyla, yaprağıyla, çiçeğiyle Tamamını anlattığım, üç videoda anlattığım bir çalışma. İnşallah sizlere faydalı olacaktır. Olacağını düşünüyorum. Ee, çokça havlu kenarını soran arkadaşlarım olmuştu bana. Evet, bu çalışmamda bu şekilde, dediğim gibi bir haftada ortaya çıkan bir emek hanımlar. Bunun için e, desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. E, abone olup destek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum hanımlar. Evet, harika videolar, harika modeller sizleri bekliyor. Evet, mor tonlarında hazırlamış olduğum havlu kenarımın fiyatı da iki yüz otuz T L hanımlar. Evet, yap, sipariş alıyorum. Ee, yapanlara, yaptır, yaptıracak olanlara güzel bir fikir. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.